Peri'nin mutfağından herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte kedi dili muhallebili pasta yapacağız. Bunun için bir litre sütümü tencereme aldım. üç yemek kaşığı unumu ilave ediyorum. iki yemek kaşığı nişasta, bir paket şekerli vanilin, bir su bardağı da şeker ilave ediyorum. Ocağa almadan önce biraz karıştıracağım tenceremi bu şekilde. Kısık ateşte muhallebi kıvamına gelene kadar pişiriyorum. Evet, muhallebim kıvamını aldı, koyulaştı. Biraz daha pişirip altını kapatacağım. Bir beş dakika sıcağı çıktıktan sonra içine bir paket krem şanti ekleyeceğim. Muhallebimi bir beş dakika beklettim. Acı sıcağı çıktı biraz. Şimdi içine bir paket krem şanti ilave ediyorum. Ve güzelce karıştırıyorum. Muhallebimiz soğarken, e, pastamızın en üst tabanı için meyveli sos hazırlayacağım. Onun için de iki su bardağı suyu tencereme alıyorum. Üzerine iki paket meyveli sos ekledim. Karışımımı ocağa aldım. Kısık ateşte sürekli karıştırarak pişireceğim. Meyveli sosumuz oldu. Şimdi soğumaya bırakıyorum. Muhallebimiz soğudu. Yavaş yavaş yapım aşamasına geçiyorum. Öncelikle iki su bardağı sütü kabıma aldım. İçine iki yemek kaşığı şeker ilave ettim. Karıştırdım güzelce. Kedi dillerimi bunun içerisinde ıslayacağım. Çok bekletmeden. Hemen bu şekilde. Çok bekletince çünkü kırılabilir. Bu şekilde döşedim. Üzerine şimdi kremamı Seriyorum. İki kat yapacağız arkadaşlar. İlk katını bu şekilde yapalım. İlk katın üzerine bu şekilde muzlarımı dildim. Şimdi ikinci katı döşemeye başlıyorum. Şöyle yine ısladım. Evet, ikinci katımı da döşedikten sonra meyveli sosumu da pastamın üzerine alıyorum yavaş yavaş. Şöyle gezdireyim, en son her tarafına yayacağım. Meyveli sosumuzu da döktük kremamızın üzerine. Şimdi dinlenmesi için dolaba atıyorum. Bir gece bekleteceğim. Yarın servis yapacağım. Pastamı bir gece beklettim ve servise hazır.